dokuzuncu sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine sayfa yüz doksan iki alıştırmalarla devam ediyoruz. Burada üçgende açılar ve açı kenar bağıntıları ile ilgili sorular var. Hemen ilk soruya bakacak olursak aşağıdaki şekilde A B C üçgen, M L C eşkenar üçgen, M L C üçgenin o zaman her açısına altmış dereceyi bir yazalım. Eşkenar üçgen olduğu için. Sonra K L paralel B C, K L paralel B C ise hangi doğru parçaları paralel onları gösterelim. K L doğru parçasıyla B C doğru parçası paralel. O zaman burada paralel doğru parçaları varsa her zaman yöndeş açıları kullanın. C açısıyla şuradaki L açımız yöndeş olduğu için altmış derece yazdık buraya. Sonra üç tane açının eşit olduğunu vermiş. Burada x kaç derecedir diye soruyor. O zaman bu eşit açıların her birine A yazalım. A K L üçgeninde iç açılar toplamı yazıyorum şimdi. üç tane A var. üç A artı altmış eşittir yüz seksen. yüz sekseni karşıya gönder, pardon altmışı karşıya gönderin. Eksi altmış. Buradan üç A eşittir yüz yirmi. Her tarafı üçe böl. A kırk derece oldu. A açımız kırk dereceymiş. Yani şuraya artık kırk derece yazalım. Bu açımıza kırk derece yazınca şöyle yapabiliyorsunuz artık. Biliyorsunuz üçgence iki iç bir dışı veriyordu. İç açılar toplamından da hareket edebilirsiniz ama bu daha kolay geliyor. kırk ile x'in toplamı altmışı verecek. X artı kırk eşittir altmış. kırkı karşıya gönder. altmıştan çıkar. Cevabımızı bulmuş olduk. Evet, ikinci sorudayız. Aşağıdaki şekilde E C F üçgen, E'nin, E ve C'nin A B'ye ait, F'nin de C D'ye ait olduğunu vermiş. yüz altmış derecelik bir açımızı zaten şekil üzerinde göstermiş. Şimdi burada önemli olan nokta şu. A E F açısı E C F açısı arasında oran var. O zaman A E F açısı karşıdaki sayının katı, yani altının katları olmalı. Yani altı alfa yazalım. E C F açısı da karşıda beş olduğu için burası da beş alfa. Bunları şekil üzerine de yazalım. A E F yani altı alfa, E C F yani şurası beş alfa. Bunları verdi. Buna göre F C B'nin ölçüsü kaçtır? Şurayı soruyor bize arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bakın şöyle doğrusal açı yüz seksen dereceydi. Hemen yüz seksene tamamla yirmi derece oldu. Sonra ne yapıyoruz? iki iç bir dış. yirmi ile beş alfanın toplamı altı alfayı verecek. altı alfa eşittir beş alfa artı yirmi. beş alfayı atalım sol tarafa. altıdan çıkarınca burada alfa kaldı. Alfa yirmi dereceymiş.
Alfayı bulduk yirmi derece. Peki beş alfa ne olur? beş kere yirmi yüz. Açımızı bulduk yüz derece. O zaman burada bir ne var? Doğru açımız var. Doğru açı da yüz seksen dereceydi. yüz seksenden yüzü çıkarınca seksen derece oluyor. F C B açısını bulmuş olduk. Evet, geldik üçüncü soruya. Bakalım üçüncü soruya şöyle. Aşağıdaki şekilde A B C üçgeninde B açısı iki x artı beş derece, C açısı x artı on beş derece, A C kenarı A B kenarından daha büyükmüş. X tam sayıymış. Bakın x önemli o zaman tam sayı olduğu için. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değerlerini bulunuz. Şimdi A C'nin karşısında hangi açı var ona bakalım. A C'nin karşısında iki x artı beş var. O zaman iki x artı beş büyüktür. A B'nin karşısında da x artı on beş var. Büyüktür x artı on beş yazıyoruz. Çünkü büyük kenar karşısında büyük açı bulunur. Küçük kenar karşısında küçük kenar bulunur. Küçük açı bulunur. Şimdi x'i gönderdik. Eksi x. Burada x kaldı. beşi karşıya gönderiyoruz. Çıkarıyoruz. Buradan eksi beş olarak x büyüktür on bulduk. O zaman x değeri on ve ondan büyük sayılar. on olmayacak pardon. ondan büyük değerler. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyordu. Şöyle yapalım. Şimdi x yerine en az kaç alabiliriz? on bir derece alabiliriz. X'i on bir alırsak on bir artı on beşten şurası yirmi altı derece. X'i on bir alırsak şurası yirmi iki. yirmi iki artı beşten burası da yirmi yedi derece yaptı. A açısını bulalım. O zaman yüz seksenden yirmi yedi ile yirmi altıyı toplayıp çıkaralım. Evet, burası da elli üç derece yapıyor. Ee, M A yüz seksen eksi elli üç. Bu da yüz yirmi yedi derece olmakta. Ee, şimdi kitabın cevap anahtarında yüz yirmi dokuz derece demiş. Hatalı bir işlem yapılmış. Orada x'i tam sayı seçmemişler. Peki kitaptaki aynı düşünceyle gidersek, yani x tam sayı olmasa ne yapacaksınız? X tam sayı değil. O zaman çözüm şöyle oluyor. A açısı yüz seksen eksi diğerlerini çıkarıyoruz. Yani iki x artı beşi çıkarıyoruz. Bir de x artı on beşi çıkarıyoruz. Çıkardığımız için işaretler değişiyor. Buradan yüz seksen eksi üç x eksi yirmi toparlarsanız yüz altmış eksi üç x oluyor. Şimdi biz ne bulmuştuk? X büyüktür on bulmuştuk. Şimdi üç x bize lazım. Şurayı üç ile genişlet. üç x büyüktür otuz. üç x büyüktür otuz. O zaman üç x'i biz otuz bir derece alabiliriz. yüz altmıştan da otuz biri çıkarırsanız cevap yüz elli dokuz derece oluyor. Bu şekilde düşünürseniz, pardon yüz yirmi dokuz derece yazacaktık. yüz yirmi dokuz derece çıkıyor. X tam sayı olmasa yüz yirmi dokuz, x tam sayı olursa yüz yirmi yedi çıkıyor dediğimiz gibi. Şimdi dördüncü sorudayız. Aşağıdaki adımları takip ederek çiziminizi oluşturunuz ve soruyu oluşturduğunuz çizime göre cevaplayınız. A açısı geniş açı olan bir A B C üçgeni çiziniz. Çizelim. Evet, çizdik. Şurası A, B, C. Sonra ne diyor? B C kenarı üzerinde A E eşittir B E olacak şekilde E noktası belirleyiniz. Belirleyelim. E noktamız burası olsun. Şöyle A E'yi çizdik. Bu mavi çizgiyle B E birbirine eşitmiş. Sonra B C kenarı üzerinde bir de F noktası belirleyiniz. Belirleyelim. Şurada bir yer olsun bu da. Bu da F noktası. A F eşittir F C olacak şekilde bu noktayı da işaretliyoruz. Sonra E A F yirmi dört derece. Şu arası yirmi dört dereceymiş. Buna göre B A C açısı kaç derecedir? Şöyle yapacağız burada da. Şimdi solda ve sağda iki tane ikizkenar üçgen var. Bu açılarımıza x x dedik. Sağdakinin de ikizkenar üçgenlerinin eşit açılarına y y yazdık. Şimdi A B C üçgeninde iç açılar toplamı yapıyoruz. A B C üçgeninde yapalım. iki tane x var. iki tane y var. Bir de yirmi dört var. Eşittir yüz seksen. yirmi dördü karşıya atıp çıkaralım. yüz elli altı. Şurayı iki parantezine alalım. ikiye bölelim yüz elli altıyı. O zaman x artı y'yi buluruz. yetmiş sekiz derece. Şimdi x artı y yetmiş sekiz derece. Şu x'in toplamı yetmiş sekiz derece. Peki bizim aradığımız B A C açısı x artı y artı yirmi dört. Görüyorsunuz. Buradan yetmiş sekiz ile yirmi dördü topla. Bu da yüz iki derece olmakta.
Şimdi beşinci sorudayız. Şöyle bakalım beşinci sorumuza. Ee, A B C bir üçgen olmak üzere özdeş kibrit çöpleri aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi yerleştirilmiştir. İşte A açısı, B açısı, C açısı zaten şekil üzerinde verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu bulunuz. Kibrit çöplerinin kalınlıkları ihmal edilecektir. Şimdi kibrit çöplerin hepsi aynı uzunlukta olduğu için şunları ne yapıyoruz? Eşit olduğunu şöyle işaretle gösterelim. Peki burada üç tane ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar üçgenlerin taban açıları birbirine eşit biliyorsunuz. O zaman C D E ikizkenar üçgeninden şuraya C yazdık. iki iç bir dış olduğu için D açısının üst kısmına iki C. Dolayısıyla B eşittir iki C oldu. Yine iki iç bir dış yapıyoruz. iki C ile C'nin toplamı şu C'nin sol tarafını veriyor. Bu da üç C. Dolayısıyla ikizkenarlıktan A da üç C olacak. Şimdi bakalım. İçler dışlar yaparsak zaten A eşittir üç C olur. Yukarıda söyledik, doğru. B eşittir iki C yukarıda söyledik şurada. Bu da doğru. B artı C A olur. Bakalım. B iki C idi. B yerine iki C yazınca A eşittir üç C oluyor. Evet, A eşittir üç C zaten birinci maddeden doğru demiştik. O zaman hepsi doğru oluyor. bir, iki ve üç doğrudur. Evet, altıncı soru. Altıncı soruda e, A B C üçgeninde seksen, altmış ve yirmi şekil üzerinde göstermiş. Buna göre B, C, M, N, P kenarlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi verilmeyen açıları bulalım. Üçgen iç açılar toplamını yüz seksene eşitleyip B açısı kırk derece. Şimdi yirmi ile C'nin toplamı altmışı vereceği için e, buraya da kırk derece yazıyoruz. Sonra şuranın D'nin sağ tarafında bulalım. Bu da yüz yirmi derece olmak. Şimdi iki tane kırk derece var gördüğünüz gibi kırk kırk. O zaman diyoruz ki burada bir ikizkenar üçgen var. Hangi kenarlar eşit? B ve C kenarları eşit. Onu bir not alalım. Tamam. Şimdi A B D üçgeninde açı kenar bağıntılarını kullanıp büyük açının karşısında büyük kenar bulunur biliyorsunuz. O zaman en büyük açımız seksen, seksenin karşısında M var. Sonra altmış var. altmışın karşısında C var. Büyüktür C. Sonra büyüktür ne yazıyoruz? Bir de soldaki üçgenin Yani hangi üçgen bu? A D C üçgeninde açıkenar bağıntılarını kullanıyoruz. Burada en büyük açımız yüz yirmi. yüz yirmi karşısında B var. Sonra kırk. kırkın karşısında N var? Büyüktür. Sonra yirminin karşısında da P var arkadaşlar. Şimdi C ile B eşitti. O zaman buraya M büyüktür, B eşittir C yazalım. B'den sonra P yazıyoruz biliyorsunuz. P'yi yazıyoruz. Yani N yazıyoruz ondan sonra zaten N geliyor. İkisinde de N geliyor. N de zaten P'den büyüktü. Evet, ifadeleri büyükten küçüğe doğru bu şekilde sıralamış olduk. Evet, yedinci sorudayız. Bakalım. Ee, ilginç bir sorumuz var. Bakalım şöyle desenler çiziliyor. Ee, okuyalım. Amblem tasarımı yapmak yapan Hikmet, şekil birde gösterilen ikizkenar üçgen biçimindeki dört özdeş kartonu bir masa üzerinde aralarında boşluk bırakmadan birleştiriyor. Tepe açısı yirmi iki derece olan dört kartonu birleştirdiğinde meydana gelen boşluğa ise taban açılarının ölçüsü x olacak şekilde kırmızı renk ikizkenar üçgeni yerleştiriyor ve şekil ikideki desen elde ediliyor. Buna göre x'in değerini bulunuz. Çözüme geçelim. Şimdi yüz seksenden yirmi ikiyi çıkaralım. yüz elli sekiz. ikiye bölelim. yetmiş dokuz. O zaman bu kahverengi ikizkenar üçgenlerin her birinin taban açısı yetmiş dokuz derece. Peki biz bunların hepsine yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz yazdık. Kaç tane yetmiş dokuz? dört tane. yetmiş dokuzu bir köşede dört ile çarpalım. otuz altı elde var üç, yedi kere dört yirmi sekiz, üç de elde üç yüz on altı. üç yüz altmıştan çıkaralım çünkü tam açı var orada. üç yüz altmıştan üç yüz on altıyı çıkardık. kırk dört derece oldu. Neresi kırk dört derece? Şu kırmızı renkli üçgenin tepe açısı kırk dört derece. Şimdi burada da bir ne vardı? İkizkenar üçgen vardı. İç açılar toplamı yüz seksen yapıyoruz. Yani iki x artı kırk dört eşittir yüz seksen. kırk dördü çıkaralım yüz seksenden. Buradan iki x eşittir yüz otuz altı. yüz otuz altıyı ikiye bölün. Cevabımız altmış sekiz derece oluyor.
Evet, geldik sekizinci soruya. Aşağıda verilen A B C üçgeninde B C kenarı on bir, A C kenarı sekiz santimetreymiş. Ee, diyor ki B A C açısı A C B açısından daha büyüktür. Buna göre A B'nin alabilecek farklı tam sayı değerlerini bulunuz. Ee, şimdi bakalım B A C'nin karşısında hangi kenar var? Bakıyoruz, on bir var. O zaman büyüktür diyorsun. A C B'nin karşısında, A C B açısının karşısında ne var ona da bakalım. X var. Buraya da X yazdık. O zaman X, X on birden küçük oldu. Sonra üçgende açıkenar bağıntılarını hatırlayın. Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani toplamı on dokuz. Farkından büyüktür. on birden de sekizi çıkaralım. üç olur. X üç ile on dokuz aralığında çıktı. Şuradan da ne bulduk? X küçüktür on bir bulduk. Burada da X küçüktür on dokuz çıktı. O zaman artık on dokuzu eliyoruz. X hangi aralıkta oldu? üç ile on bir aralığında oldu. Şimdi üç ile on bir aralığındaki tam sayıları yazacaksınız. Neler var? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on var. Yani kaç tane oldu? Gördüğünüz gibi yedi tane. Evet, dokuzuncu sorudayız. Bakalım sorumuza. Evet, şekil birde A B C üçgeni olarak gösterilen üçgen biçimindeki kağıdın ön yüzü sarı, arka yüzü turuncu renklidir. A B C üçgeninde B A C yetmiş derece, A B C elli derece, A C B de altmış derece olarak vermiş zaten şekil üzerinde. Bu kağıdın B köşesinin A köşesinin üzerine gelecek şekilde katlanmasıyla oluşan görüntü şekil ikide gösterilmiştir. Şimdi A köşesi B köşesinin üzerine katlanıyor. O zaman şu elli derecelik açıyı siz şuraya taşıyorsunuz demektir. Burası elli derece. Şimdi A köşesi yetmiş dereceydi. O zaman şuraya yirmi derece kaldı. Bunları önce bir belirleyelim. Buralar önemli çünkü. Sonra C köşesi zaten altmış dereceydi. Katlanılan noktada açımız doksan derece olur. Çünkü kağıdı katlıyorsunuz. E, ne yapıyorsunuz? Doğru bir açıyı ikiye katlıyorsunuz. Burada dik açıyla katlarsınız. Başka çareniz yok zaten. Ee, peki başka neler yapacağız ona bakalım. Şimdi doksan, elli daha yüz kırk. Bu köşeyi de bulalım kaç derece olduğunu. Bu da kırk derece oluyor. Sonra yirmi, altmış daha seksen, bu tarafta yüz derece oldu. Şimdi bütün açılarımızı belirledik. Buna göre A C, A E, B D'ni küçükten büyüğe doğru sıralayınız.
Ee, şimdi önce şöyle yapalım. Ee, B D kenarımız katlanınca aslında A D oldu. A D'ye taşımış olduk orayı. O zaman bu B D A D'ye eşit. Şimdi A E ile B D arasında sıralama yapalım. A E'nin karşısında kırk derece var. Bak bunun karşısında kırk derece var. B D'nin karşısında bakıyorum doksan derece var. Hangisi daha küçük? O zaman A E daha küçük. A E küçüktür B D oldu. Tabi unutmayın biz A D'nin B D olduğunu az önce söyledik. Oradan yola çıkıyoruz. Sonra bakıyoruz. Devam ediyoruz. Sarı üçgene geçiyoruz. Yani sağdaki üçgene geçiyoruz. yüz derecenin karşısında A C var. altmış derecenin karşısında o üçgende B D var. Tutup da şöyle öğrenci gidiyor. İşte iki şekli açılarını alıyor. Hangisi küçükse diyor işte en büyük kenar odur. Hangisi büyükse, hangi açı büyükse en büyük kenar odur. Hayır, üçgen üçgen gidiyorsunuz. Ayrı ayrı gidiyorsunuz. O zaman A C'nin karşısında kaç derece var? Burada yüz derece. B D'nin karşısında kaç derece var? altmış derece. Dolayısıyla biz neyi bulduk? A C'nin B D'den daha büyük olduğunu bulduk. B D küçüktür A C bulduk. O zaman bütün e, ifadeleri, bu eşitsizliği tek bir eşitsizlik olarak yazalım. A E küçüktür B D, B D de küçüktür A C oldu. Evet, son sorudayız. Burada da güzel bir sorumuz var. Şimdi sorumuzu okuyalım beraber. Afrika'da gece safarisine çıkan bir grup A noktasındaki kamp alanından başlayarak sırasıyla B noktasındaki filleri ardından C noktasındaki aslanları görmüş ve tekrar kamp alanına dönmüştür. Grubun safaride izlediği yol şekil birde A B C üçgenin kenarları olarak verilmiştir. Şimdi grup safari boyunca yönünü pusula ile belirlemiştir. A noktasından B noktasına, B noktasından C noktasına gidilirken pusulanın daima kuzeyi gösteren ibresi ile grubun izlediği yol arasındaki açılar şekil ikide gösterilmiştir. A B eşittir A C olduğuna göre A C B açısını bulunuz. Şimdi burada A B'nin A C'ye eşit olduğunu vermiş. Şöyle gösterelim. Daha kalın bir çizgiyle yapayım.
Evet. Bunlar birbirine eşit bu kırmızı çizgiler. Bunu bir belirleyelim. Sonra pusulaya geçiyoruz. Pusulada bakın birinci şekilde A B ile kuzey yönü arasındaki açı yüz elli dereceymiş. Biz de ne yapacaksınız? Şöyle kuzey yönümüz şöyle yukarıya doğru. Şurası kuzey. A B ile yüz elli derece açı yaptığı için yüz elli dereceyi buraya taşıdık. Sonra pusulanın B C ile yaptığı açı da yüz dereceymiş. Şimdi B C ile yaptığı açı yüz derece ise hemen biz de şuraya yüz dereceyi yazıyoruz. Yazdık. Şimdi doğru açıdan hareketle bu açıların iç açılarını yazalım. Yani komşularını yazıyoruz. Şurası otuz derece. Şurada seksen derece olur biliyorsunuz. Sonra üçgen iç açılar toplamından hareket ediyoruz. seksen, otuz daha yüz on. Bunu da yüz seksenden çıkaralım. O zaman B köşesi yetmiş derece oldu. Şurası yetmiş derece. Bir de ne demişti? Burada bir ikizkenar üçgen vardı. A açısıyla B açısı eşit. Buraya da yetmiş derece yazdık. Kaldı bize C açısı. Onu da zaten zihninizden kırk derece olarak bulmuşsunuz ama matematiksel olarak gösterelim. Ne yapıyoruz? C açısı artı iki tane yetmiş eşittir yüz seksen. yetmiş yetmiş yüz kırk. Karşıya atıp çıkarsanız cevabımız kırk derece oluyor. Evet, alıştırmaların çözümlerini de bitirdik arkadaşlar. Ee, bizimle kalın, hoşça kalın diyoruz. Ölçme ve değerlendirme sorularıyla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.